Merhaba arkadaşlar, 33. kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuz tepe noktası T, odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna, aynada bir cismin görüntüsü asal eksene dik olarak yerleştirilen bir perde üzerindedir. Bakın perde üzerinde bir görüntü oluşturacağız. Oluşan görüntünün boyu cismin boyundan büyük olduğuna göre, görüntünün boyu cismin boyundan büyük olduğuna göre cismin aynaya göre yeri nerelidir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar bir perde üzerinde görüntü oluşturuyorsak bir gerçek görüntü bir de sanal görüntü dediğimiz görüntüler var. Sanal görüntüler aynanın içerisinde düz oluşan görüntülerdir. Herhangi bir maddesel ortama, perdeye, duvara ihtiyaç yoktur. Aynaya baktığımızda içinde görülen görüntülerdir. Demek ki arkadaşlar bu perdeye ihtiyaç duyulduğu için gerçek görüntü olması gerekiyor. Gerçek görüntüler ekran, perde, duvara düşürüldüğünde veya göze düştüğünde görülebilen görüntülerdir. O zaman arkadaşlar demek ki bu gerçek bir görüntü olacak. Odak noktası ile tepe arasındaki cisimlerin görüntüleri sanal olduğu için FT arasında kesinlikle olmamalı. Peki gelelim arkadaşlar odak. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda oluşuyor zaten. Sonsuz. Onun için o da olmaz. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışında ters ve gerçek oluşuyor. Şimdi bize boyu cismin boyundan büyük olduğuna göre demiş. Demek ki arkadaşlar bakın şuradaki bir cismimiz çizdiğimizde iki tane ışın çizelim. Bu ışınların yansıyan ışınların kesiştiği yerde görüntü elde etmiş olacağız. Şimdi rengi değiştirelim şöyle. Daha güzel bir renk kullanalım. Şöyle asal eksene paralel ışın çizim. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. Tepe noktasına alfa açısı yapacak şekilde şuradaki açıyı da gönderdim. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıttığımda bakın yansıyan ışınların kendileri nerede kesişti? Bakın yansıyan ışınlar şu noktada kesişti. Bu noktayla asal ekseni birleştirdiğimizde işte cismimizin görüntüsü arkadaşlar burada oluşuyor. Burada oluşuyorsa arkadaşlar ya gözün burada olması gerekiyor ya da buraya ekran, perde, duvar gibi maddesel bir ortam koymamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi dik yerleştirilmiş perde üzerinde oluşmuş, yani gerçek görüntü ve boyu cismin boyundan büyük olduğuna göre bu cisim, bu da görüntü olduğu için demek ki arkadaşlar cisim FM arasında bir yerde olmalı. FM arasında bir yerde olacak. O zaman odakta olmaz, merkezde olsa eşit boyda olur, büyük boyda olmaz. Merkezin dışında olsaydı cismimiz görüntü tam tersi odakla merkez arasında ve küçük boyda oluşacaktı. Burada büyük boyda oluştuğunu söylemiş. Onun için cevap C seçeneği doğru olmalı deriz. İkinci sorumuz odak noktası F, merkezi M olan çukur aynanın merkezine bir düzlem ayna yerleştirilerek H boyunda bir cismin çukur aynada F bölü 2 uzaklığında şekildeki gibi konulduğu söylenmiş. Cisimden çıkan ışınlar önce düzlem, daha sonra da çukur aynadan yansıdığına göre verilen ifadelerden hangisi yanlış olur şeklinde sorulmuş.
Bir kere arkadaşlar başlangıçta bu cismin düzlem aynada sonra çukur aynada görüntüsünü alın diyor. Alalım şimdi çukur ve tümsek aynada görüntüsünü alalım. Düzlem aynadaki görüntüsüne baktığımızda ilk önce bakın odakla merkez arasındaki uzaklığa F dediğimizde bakın burası da F bölü 2'ye F bölü 2 şeklinde olmuş oldu. Eşit bölmüş. 1,5 F uzaklığında düzlem aynaya cismimiz. O zaman 1,5 F uzaklığında şuraya F dersem şuraya da F bölü 2 diyeyim. Görüntümüz bakın düz ve şöyle H boyunda burada bir görüntüsünü elde ettik düzlem aynada. Buna birinci görüntü diyelim. Sonra arkadaşlar bunun çukur aynadaki görüntüsünü alıyoruz. Çukur aynanın peki burası neresi? Bakın merkezin dışında bir nokta. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında oluşacak. Hatta burası bakın 1F, 2F, 3F. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5F'te oluşuyordu. Bakın tam şurada oluşuyordu. Bu 3F'ten daha ileride olduğu için cisim sonsuza doğru giderse görüntüsü odağa doğru yaklaşır. Yani görüntümüz şurada. Burası 1,5F'te. Bu 1,5F'ten 3F'ten daha uzakta olduğu için haliyle ne yapacağız? Şurada bir yerde görüntüsünü alacağız. Onu da yine şöyle pembe kırmızı renkte çizmeye çalışayım. Burası arkadaşlar 1,5F dediğimiz yer. Şurası da 1,5F'ten odağa daha yakın bir pozisyonda. Yani boyu da H bölü 2'den bile küçük. Yani şöyle yazalım. H bölü 2'den de küçük, H bölü 3 demek istiyorum. Bu da ikinci görüntü arkadaşlar. İkinci görüntü. Yani tümsek aynadaki, çukur aynadaki görüntü. Şimdi yorumlara başlayalım. Cismin son görüntüsü FM arasındadır. Evet, düzlem aynada görüntüsü aldık. Birinci, ikinci görüntüsü de FM arasında çıktı. Doğru. Düzlem ayna sağ tarafa doğru hareket ettirilirse son görüntü küçülerek F noktasına yaklaşır. Şimdi düzlem ayna sağa doğru çektiğinizde bir kere düzlem aynada görüntüsü de daha uzağa gidiyor. Yani aynayı sağa çekerseniz görüntü de sağa gider. Şimdi görüntünün sağa gitmesi birinci görüntünün çukur aynada bunun görüntüsünü alıyorduk. Odakla merkez arasında oluyordu. Odağa biraz daha yakındı tam ortasından. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şurasının tam ortası olduğunu göstermek isteyeyim. Şu nokta tam ortası. Şimdi bunu biraz daha uzağa götürdüğümüzde, yani sonsuza doğru götürürsek görüntü de odağa doğru yaklaşıyor ve boyu küçülüyor. Ne demiş? F noktasına doğru yaklaşır. Görüntü küçülerek F noktasına yaklaşır. Doğru. Düzlem ayna sol tarafa hareket ettirilirse son görüntüsü aynadan uzaklaşır. Şimdi düzlem aynayı sola doğru hareket ettirdik. Sola doğru düzlem aynayı hareket ettirdiğimizde görüntüsü de sola doğru hareket etti. Görüntü sola doğru hareket ederse birinci görüntü. Bunun da arkadaşlar çukur aynadaki ikinci görüntüsü de merkeze yaklaştığı için görüntü de merkeze yaklaşacak. Yani görüntü sağ tarafa, merkeze doğru hareket edecek. O zaman demek ki son görüntü aynadan uzaklaşır. Evet, merkeze doğru hareket ettiği için aynadan uzaklaşmış oluyor. Doğru.
Cisim odak noktasına doğru hareket ettirilirse son görüntüsü düzlem aynadan uzaklaşır. Şimdi cismi odağa doğru yaklaştırıyoruz. Cisim bu arkadaşlar. Odağa doğru yaklaştırdığımızda görüntü de bakın odağa buradaki kısma, yani şu noktaya doğru yaklaşıyor. Bu noktaya yaklaşması görüntünün de arkadaşlar 1,5 F'e doğru, yani 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te olacağı için bu da sağ tarafa doğru, yani düzlem aynaya doğru hareket edecek ve boyu büyüyecek. Bu da ne diyor? Son görüntüsü düzlem aynadan uzaklaşır. Hayır, düzlem aynaya yaklaşmış oluyor. Yani cevabı bulduk. Şimdi sonuncusunu da okuyalım. Düzlem ayna sistemden kaldırılırsa, şimdi kaldırdım bunu sistemden. Görüntünün boyu H'tan büyük olur. Cisim nerede oluyor? F bölü 2'de oluyor. Çukur aynada F bölü 2 özel bir yer. F bölü 2'deki cismin görüntüsü aynanın içerisinde F uzaklığında oluşur ve boyu 2 katına çıkar. Yani H'tan büyük olur mu? Olur. Cevap demek ki D seçeneğiymiş. Üçüncü sorumuz, asal eksenleri çakışık 1 ve 2 çukur aynalarına gelen S ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. Aynaların odak uzaklıkları F1, F2 ise bunların oranı kaçtır şeklinde sorulmuş ve noktalar arası uzaklığın eşit olduğu belirtilmiş. Şimdi bakın ilk önce ışığı nereden gönderiyor? S ışığını göndermişiz. Asal eksene paralel göndermişiz. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansıyacak. O zaman demek ki bu noktalar arası uzaklık eşitse ikincisinin odağının D uzaklığında olduğunu anladık. Peki bakın bu ışık çukur aynaya gidiyor. Diğer F1 çukur aynasına gidiyor. Ve bu çukur aynadan yansıdığında 2 birim uzaklıktan, yani 2D uzaklığından geçecek şekilde ışığımız gelmiş. D uzaklığından geçecek şekilde ışığımız yansımış. Bu bir özel durum. 2'ye 1 oran görürseniz kesinlikle arkadaşlar bu çukur aynada ya 1,5 F'e 3F ya 3F'e 1,5F ya da yarım F'e F'tir. Peki bu hangisi? Bu arkadaşlar gelen ışınla yansıyan ışın arasından merkez geçmesinden dolayı, merkez bu arada olduğu için şurasının 3F burasının 1,5F olduğunu anlayacağız. Yani demek ki 3 tane F1 dediğimiz uzunluk bakın şurası 3F olmuş oldu. 2D dediğimde F1 uzaklığımızın 2D bölü 3 olması gerektiğini anlıyoruz. Bunları oranla diyor. O zaman 2D bölü 3'ü buradan D'ye oranladığımızda karşımıza 2 bölü 3 oranı çıkar. Yani cevap Balıkesir doğrudur deriz. Dördüncü sorumuz tepe noktası T, odak noktası F, merkezi M olan tümsek aynanın önüne şekildeki gibi ABCD dikdörtgen çerçeve konuluyor. Buna göre ABCD dikdörtgen çerçevenin aynadaki görüntüsüyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgen şeklindeki çerçevemizin bakın şuradaki AD uzunluğunu 1, BC uzunluğunu bir düşünelim, ayrı ayrı bir şekilde bunların görüntüsünü almaya çalışalım. Şimdi görüntüyü alıyorum arkadaşlar. İlk önce asal eksene bakın şu noktaların, yani A noktasının, D noktasının, B ve C noktalarının görüntülerini almaya çalışacağım. İlk önce A'dan başlıyorum. A'nın görüntüsünü alırken ilk önce şöyle yapalım.
Asal eksene paralel, hatta B ve A'dan birlikte ışık gönderelim. Asal eksene paralel ışık gönderdik. Uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Bakın şöyle uzantısı odaktan geçecek şekilde dağıldı. Birinci ışığımız bu. İkinci ışığımız A noktasından tepe noktasına alfa açısı yapacak şekilde gönderdim. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıtıyorum. Bakın şu ikinci ışığımız böyle yansıdı. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde. Şimdi bu ışınların kendileri değil de, yani yansıdıktan sonra kendileri değil de uzantıları kesişti. O zaman şurada görüntüsü oluştu. Bakın A'nın görüntüsü bu. O zaman D'nin de görüntüsü bu. Şuraya A noktası, buraya da D noktası diyorum. A üssü D üssü diyelim. Şimdi B noktasından da bakın bu asal eksene paralel gönderdiğimiz ışın aynıydı. Daha dar açıda gönderirseniz daha dar açıda yansır. Daha dar açıda yansıması uzantısının bakın şöyle yaptığımızda uzantısının daha uzaktan geçmesini. Yani şuraya B üssü dediğimde hop altı da şöyle ne olmuş oldu? C olmuş oldu. C üssü oldu. Şimdi bunları birleştirdim. Şöyle bir yamuk elde ettik arkadaşlar. Bakın şu. Şöyle burası küçük, diğer taraf büyük. Şöyle bir görüntü. Yamuk. Başlangıçta dikdörtgendi. Şimdi yamuk şeklinde bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi buraların noktalarını da yazalım. Şurası A üssü. Sonra burası B üssü. Şurası C üssü. Burası da D üssü oldu. Peki başlayalım yorumlara. F ile T arasında olur. Evet, F T arasında olacak zaten arkadaşlar. Neden? Çünkü tümsek aynada görüntü daima odakla tepe noktası arasında oluşuyordu. Demek ki birinci yargımız doğru. AD uzunluğu BC uzunluğundan büyüktür. Şimdi AD uzunluğuna bakın, büyük. Yani cisim aynaya mesela bunun bir cisim gibi AD'yi, BC'yi de bir cisim gibi düşündüğünüzde cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşıyor ve boyu büyüyordu. O halde bu da doğru. AB kenarı asal eksenine yine paraleldir diyor. AB kenarı asal eksene paralel değil arkadaşlar. Bakın şurası asal eksenimiz bizim. Görüntü bunun üzerinde oluştu çünkü. AB kenarına bakın. Paralel mi asal eksen? Değil. Yamuldu çünkü. Ondan dolayı bu yanlış. Cevap 1 ve 2, yani D seçeneğimiz doğru olmalı. Beşinci sorumuzda şekildeki düz aynaya gönderilen S ışığının çukur ve düz aynada arasında izlediği yol verilmiştir. Çukur aynanın odak uzaklığı F olduğuna göre çukur ayna ve düz ayna arasındaki uzaklık kaç F'tir şeklinde soruluyor. Bakın şu aradaki uzaklık soruluyor. Şimdi bize verilen bilgi şuradaki uzunluğun 3F bölü 2 oldu. Şimdi düzlem aynaya gönderdiğinizde ışığı bakın 3F bölü 2 uzaklığından geçecek şekilde gelmiş. Yine düzlem aynalarda aynı uzaklıktan, yani simetrik bir yapıda 3F bölü 2 uzaklığından geçecek şekilde Yansıyacak. Peki bu ışığımız aynamıza dik düşmüş. Nereden gelmiş ki dik düşmüş? Merkezden. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönecek. Peki merkez aynamıza ne kadar uzaklıkta? 2F uzaklığında olmuş oluyor. Bize ne sormuş? Bize çukur ayna ve düz ayna arasındaki uzaklık ne kadardır demiş. Bakın şurası. Burası bir kere 2F, şurası da 1,5F olduğu için 2 artı 1,5F kaç F yaptı? 3,5F yaptı arkadaşlar. Yani 7F bölü 2 şeklinde cevap D seçeneği olmalı. Altıncı sorumuz, eşit kare bölmeli yüzeyde çukur ve düzlem aynadan oluşan optik sistemde K cisminden gelen ışınlar önce çukur sonra düzlem aynada yansıyor. Buna göre düzlem aynadaki ilk görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Çukur aynadaki ilk, pardon, düzlem aynadaki ilk görüntüsü. Önce çukur sonra düzlem aynada görüntü elde edeceğiz. F çukur aynanın odağı yine merkezi de M olarak belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce çukur sonra düzlem aynada görüntü elde edelim. Çukur aynadaki görüntüye baktığımızda bakın şu noktanın görüntüsü merkezden bir birim uzaklıkta, görüntüsü de yine merkezden bir birim aşağıda olmuş olacak. Şöyle yan bakarsınız arkadaşlar buna. O zaman uç noktasına x dedim, tabanına da y dedim. X'in görüntüsü x üssü burada oluştu. Şimdi y'ye bakalım arkadaşlar. Bu nerede? 1F, 2F, 3F. 3F uzaklığında bir birim yukarıda. Görüntüsü nerede olacak? 1,5F uzaklığında ve görüntüsü alt tarafta ve 3F'teki cismin görüntüsü 1,5F'te ve boyu yarıya indiği için bakın y'nin görüntüsü tam burada bir birimden daha az, yarım birim olacak. O halde bakın burası bir birim asal eksene, burası da yarım birim olmuş oluyor. Tam şunun ortasından geçecek şekilde. Şurası demek ki y noktamız oldu. Bunun da görüntüsünü alırken arkadaşlar haliyle ok işareti x'in olduğu yerde olduğu için bakın şurası bizim K cismimizin görüntüsü olmuş oldu. Peki bunun bir de düzlem aynadaki görüntüsünü alalım. Alalım arkadaşlar. Bakın burası 1, 2, 3. 1, 2, 3 dediğimizde şurası y'nin görüntüsü. Düzlem aynadaki şu noktamızın görüntüsü burası. Yine burası da x'in görüntüsü 2 birim uzakta olduğu için burası olacak. Şimdi bunun da ok işareti x'in olduğu yerde olduğu için şöyle bir görüntü elde etmiş olacağız. Bakın görüntü alt kısmı yarım birim, üst kısmı da bir birim uzaklıkta olacak şekilde hangisine benziyor arkadaşlar? Bakın bu asal eksenin üst tarafında, asal eksenin üst tarafında bakın şuna benzer bir şekil elde etmiş olduk. Bu alt tarafında olmaz. Yani sağ tarafında, sağ tarafta olmaz. Ok işareti yukarı doğru kalkık oluyor. Yani sol tarafa yatık olması gerekiyor. Bu da olmaz. Yine sağ tarafında olmayacaktı. Cevap A seçeneği doğru olmalı.
Yedinci sorumuz, bilim insanları yaptıkları bir deneyde yüksek dağlara yerleştirdikleri aynalar yardımıyla güneş ışınlarını bir noktada geçerek şekildeki gibi toplayarak demiri eritecek kadar yüksek sıcaklık elde etmişlerdir. Bu deneyde kullanılan ayna çeşidi ve ışınların toplandığı nokta aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Şimdi düzlem aynalarda ışık geldiği gibi herhangi bir toplanma ve dağılmaya maruz kalmadan geldiği gibi yansır. Ama çukur aynalar ışığı toplar, tümsek aynalar ise ışığı dağıtır. O zaman bu aynamızın çukur ayna olması gerekiyor ışığı toplayabilmesi için. Bakın güneş ocakları dediğimiz ocaklar var. Yani ısıtma kaynakları olarak kullanılıyor. Mesela güneşe koyduğunuzda bunun odakladığı için paralel gelen ışınlar çok uzaktan geldiği için paralel gelen ışınlar odaklanıyor bir noktada. Burasını odağına herhangi bir nesneyi koyduğunuzda onu çok hızlı bir şekilde ısıtmaya başlıyor. İşte arkadaşlar aşırı miktarda böyle büyük bir çukur ayna kullanarak o noktada daha çok yoğunlaştırılmış ışık gözlemlerseniz o zaman haliyle ışık bir enerji, yani sonuçta elektromanyetik dalga, elektromanyetik dalgalarda enerji taşıyorlar. O enerjiyi bir noktada yoğunlaştırdığınızda sıcaklığını artırmış oluyorsunuz. Yani bir kere aynamız çukur ayna olmalı ışığı topladığı için ve o noktanın da odak noktası olması gerekiyor. Demek ki cevap D seçeneğimiz doğrudur. 8. sorumuz, aralarında x kadar uzaklık bulunan asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları F1 F2 olan çukur ve tümsek aynalara S ışık ışını asal eksene paralel olarak gönderiliyor. Aralı aynaların odak uzaklıkları sırasıyla F1 bölü 2, F2 F2 o da x'e eşit olduğuna göre S ışını nasıl yansır şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar F1'i çektiğimizde 2x çıkıyor buradan. Yine F2'yi çektiğimizde x bölü 2 çıkıyor. Bakın odak uzaklığı da x bölü 2'ymiş. Şimdi ışığımızı, S ışığımızı gönderdik. Nereye gönderdik? Çukur aynaya. Birinci çukur aynaya asal eksene paralel gönderdiğimiz için odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Peki bunun odağı kaç? 2x kadar. Burası x olduğu için x kadar daha ileride şöyle bir nokta. Burası birinci aynamızın odak noktası olmuş oluyor. O zaman ışığımızı buradan asal eksene paralel gelen ışığı uzantısı şöyle odaktan geçecek şekilde gönderdim. Normalde bu ayna olmasaydı bakın şöyle ışığımız odağından geçecekti. Ayna var, odağından geçemiyor. Geçemediği için buraya bu şekilde geldi. Uzantısı odağından geçecek şekilde geldi. Kendisinin odağı burası. Şimdi ikinci aynaya bakalım. X. X bunun nesi arkadaşlar? Odağının iki katı, yani merkezi. Bu nokta ikinci aynamızın merkezi. İkinci aynamız tümsek ayna olduğu için merkezinden geçecek şekilde ışığın gelmesi dik gelmesi anlamına geliyor. Dik gelen ışık da kendi üzerinden geri döneceği için bakın ışığımız kendi üzerinden geri dönecek. İzlediği yol bakın buradan tam bizim çizdiğimiz gibi A seçeneğinde verilmiş. Cevap A seçeneği doğrudur.
Dokuzuncu sorumuz şekilde küresel aynanın odağı F, merkezi M noktası olup ışıklı bir X cismi aynanın önüne konulmuştur. Ayna K ve L noktalarından kesilerek çıkan parçalar atılıyor. Kalan yeni küresel ayna için yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar düzlem aynayı düşünelim. Düzlem aynamız boyu bu kadar olsun. Bunun önüne herhangi bir cisim koyduğumuzda bu cismin görüntüsü eşit uzaklıkta ve aynı boyda olmuş olacak. Peki ben aynanın boyunu kısalttığımda kesip atsam yine bu cismin aynanın önünde olmasından dolayı yine D kadar uzaklıkta ve H boyunda bir boyu olmaz mı? Olur. Yani biz küresel aynaların şu kısımlarını kesip atmamız burada küresel aynamızın ne eğrilik yarıçapına değiştirir ne cismin görüntüsünün olduğu yeri değiştirir. Yani o zaman demek ki X cisminin görüntüsü yine merkezde olduğu için aynı uzakta, bakın D dediğimizde buraya D diyelim. Yıldızın bu şekilde görüntüsü burada oluşmuş olacak. X'in görüntüsü alt tarafta, X uzakta kestiğimiz halde herhangi bir değişme olmayacak. Aynı şey düzlem ayna ve çukur ayna, tümsek ayna için de geçerli. Kalan yeni küresel ayna için odak uzaklığı azalmıştır. Hayır, odak uzaklığını etkileyen tek faktör eğrilik yarıçapı. Şimdi elimin şöyle bir eğrilik yarıçapı var şu an tutuş şeklimden dolayı. Diyelim burası. Ben eğrilik yarıçapını büyütüyorum. Daha büyük bir eğrilik yarıçapı. Daha da büyüttüm, daha da büyüttüm. Yani bunun eğrilik yarıçapı odak uzaklığını belirliyor. Neden? Çünkü küresel ayna çizdiğimizde bakın şöyle bir küresel aynamız varsa bunun merkezi burası, tam ortası. Aynamızın da merkezi burası olmuş oluyor. O zaman merkezin yarısı da odak olduğu için odak uzaklığının değişmesi merkezinin değişmesiyle gerçekleşir. Yani o zaman ben buraya şöyle daha büyük, büyük bir küresel ayna çizdiğimde odağı da merkezi de artmış oluyor. Yani eğrilik yarıçapı değişmeden odak uzaklığı kenarının kesilmesiyle değişmez. Onun için cismin görüntüsü öncekisine göre aynı noktada oluşur mu? Evet, yine aynı noktada oluşacak. Cismin son durumda oluşan görüntüsü ilk durumdakine göre daha mattır demiş. Şimdi haliyle arkadaşlar ben ayna kullanıyorum. Ne kadar çok ışık gönderirsem o kadar fazla ışıkların kesiştiği yerde görüntü oluşuyor. Peki tabii şurada bir görüntü oluşuyor. Oraya da perde koyuyorum, ekran koyuyorum veya duvara düşürmüş oluyorum. O zaman çok ışık düşerse buraya çok fazla miktarda ışık geleceği için haliyle çok ışık gönderirsek çok fazla geleceğinden dolayı o zaman demek ki arkadaşlar görüntü daha net olmuş olacak. Görüntü ilk durumuna göre daha mattır bilgisi doğru. Çünkü aynanın belli bir kısımlarını kesince artık o taraflardan yansıyan ışınlar kesişip burada görüntüsünü oluşturmayacak. O kadarlık bir azalma görüntünün mat oluşmasını sağlayacak. 3 de doğru. 2 ve 3 yani E seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. 10. sorumuzda kesiti şekildeki gibi olan çukur aynanın odak noktası F, merkez noktası ise M ile gösterilmiştir. Buna göre aynanın önüne yerleştirilen dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin görüntüsü hangisi olabilir şeklinde sorulmuş.
Önceki sorularımız arkadaşlar üst tarafta ve alt tarafta kalan kısımla alakalı soru çözmüştük. Şimdi her iki tarafı, yani hem asal eksenin üst tarafı hem de alt tarafında olacak şekilde bir cisim verilmiş. Yani aslında o sorunun biraz daha ilerlemiş hali diyelim. Daha yoğunlaştırılmış, daha zorlaştırılmış hali. O zaman üst taraftakinin görüntüsünü aldığımızda hemen altında da onun da görüntüsü onun simetriği şeklinde olacak. Onun simetriğini de hemen aşağıya çizmiş olalım. Bakın şimdi ilk önce şöyle iki tane X ve Y noktalarının görüntülerini alayım. Bakın hemen iki tane ışın gönderdim. Asal eksene paralel odaktan geçecek şekilde şöyle yansıttım. Birinci ışığım bu. Her iki noktadan da gönderdim. Peki ikinci ışın tepe noktasına asal eksenle alfa açısı yapacak şekilde gönderiyor. Tam böyle ortası olsun. O zaman Z'den geçecek şekilde yansıyacak. Ve yansıyan ışınlardan bir tanesi bu. Bunların uzantıları kesişiyor. Nerede kesişiyor öğretmenim? Bakın yaklaşık olarak şöyle uzantılarını çizmeye çalışayım. Bunun da uzantısı şu şekilde, buna benzer bir şekilde oldu. Bakın şurası. X'in görüntüsü burada oluştu. X üstü dedim. Şimdi Y daha uzakta. Daha uzakta olduğu için buradan ışık gönderdiğimizde yine T'den geçecek şekilde şöyle yansıdı. Bir tanesi asal eksene paralel giden ışığımız bu. Diğeri de bu olduğu için bunun uzantısı daha uzak bir noktada kesişmiş olacak. Bakın daha uzak bir noktada şöyle devamını getirelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Burası da ne oldu arkadaşlar? Y'nin görüntüsü Y üssü şeklinde oluştu. Şimdi X ile Y'nin görüntülerini birleştiriyorum. Şöyle daha farklı bir şekilde şöyle mor yapalım yine. Şöyle birleştirdim. Onu biraz daha kalınlaştıralım. Böyle birleştirdim. Peki arkadaşlar bunun simetriği de alt tarafta olacak. Bakın şurayı çizgi olarak çizelim. Şöyle yapalım. Burası bizim asal eksenimiz. Çok büyük oldu bu. Asal eksenimiz. Şöyle devamını çizdik. Sonra alt tarafa ve üst tarafa mor renkli buradaki çizgilerimizi çizelim. Devamını getirelim. Şimdi burada görüntümüz şu şekilde. X yukarıdan aşağı bir çizgi olarak değerlendirdiğimizde şöyle aşağı yönde, bu da bu şekilde aşağı yönde çizdiğimizde bunun devamını da alt tarafta simetriğini alarak gerçekleştiriyorum. Üst taraftaki ile alt taraftaki şöyle biraz daha eşit uzaklıkta yapalım. Burası da biraz daha uzun olduğu için şöyle, sonra bunları birleştirdiğimde bakın üst taraftakinin simetriğini alt tarafa çizdim ve bunun içini de arkadaşlar şöyle boyayalım. Boyarsak elde ettiğimiz görüntü bizim buradaki oluşan görüntümüz olmuş olacak. Burayı da şundan boyayalım. Şöyle boyamış olalım. Evet, şura. Şöyle bir görüntü elde etmiş olduk.
Demek ki arkadaşlar şekle bakalım. Nerede oluştu? Aynanın içerisinde oluştu. Bir kere aynanın önünde olmaz. Aynanın arka tarafında kalacak ve B seçeneğine benzer bir şekilde görüntü elde ettik. Bakın X'imiz burada. Hop, Z'miz altında. Yine uzaktaki Y'miz altında da T'miz var. Yani hepsini sağlıyor mu B seçeneği? Evet, sağlıyor. Zaten C olmaz. Bu nokta niye olmaz? Çünkü X daha yakın olduğu için, görüntüsü de daha yakın olduğu için tersi olduğundan dolayı olmaz. Düz zaten oluşmaz. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. 11. ve sonuncu sorumuzda odak uzaklıkları eşit olan K ve L çukur ayna sistemlerine gönderilen tek renkli I ışının şekil 1, 2, 3'te izlediği yollar görülmektedir. Aynalar arasındaki mesafeler D1, D2, D3 olduğuna göre bu mesafeler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi ışığımıza bakalım. I ışını asal eksene paralel gelmiş. Nereden geçecek şekilde yansıyacak? Odaktan. Odak uzaklıkları eşit olduğu için bu uzaklığa F dediğimizde bu ışık devam ediyor bakın. Nereden geçecek şekilde gelirse asıl eksene paralel yansır. Odaktan geçecek şekilde. Demek ki burası da yine arkadaşlar odak uzaklığı, yani D1 uzunluğunun iki tane odak uzaklığı kadar olduğunu bulduk. Şimdi benzer bir durum, I ışını gönderiyoruz. Nereden geçecek şekilde gelirse asıl eksene paralel gider? Odaktan. Burası demek ki odak uzaklığı. Asıl eksene paralel gelen ışın K'dan nasıl bir şekilde yansır? Odağından geçecek şekilde. Demek ki burası da bunun odak uzaklığı. Odak uzaklığı eşit olduğu için buna da F dedim. Yani D2 uzunluğumuz burada yine 2F uzunluğunda çıkmış oldu. Üçüncü şeklimizde asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Odağı F'de arkadaşlar. Yine buradan gelen ışık da asal eksene paralel yansıyorsa odaktan gelmiştir. Odağı da bu nokta olduğu için yine buranın F olduğunu söyleriz. İki türlü de F uzaklığı olduğunu D3'ün görmüş olduk. Yani bu D3'te F olduğu için D1 D2'ye eşit çıktı. D3 de bunlardan daha küçük bir değer çıktı. Cevabımız 1 2 eşit, 3 bunlardan küçük. Yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. 33. testimizde bu soruyla bitirmiş olduk. 34. testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar. Kolay gelsin.